Herkese merhabalar, ben Sümeyra Bayır.
Ben de Rümeysa Ayvaz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bu kanalda sizlere çalışma taktikleri ve motivasyon videoları paylaşıyor olacağız. Ayrıca ara sıra abla kardeş eğlenceli videolarımız da olacak.
Uzun süredir Instagram'da sizlerle birlikte eğitim koçluğu üzerine çalışmalar yapıyorduk. Biraz da YouTube'da bunları uzun uzun anlatalım istedik.
Evet ve YouTube mecrasına atılmaya karar verdik.
Bu kanalda inşallah sınava dair, ders çalışmaya dair, ders programı hazırlamaya taktikler yer alacak ve en çok da sınav sürecinde dinlemeniz gereken hoca önerileri, kaynak önerilerinde bulunacağız.
Amacımız sizlerle daha samimi bir bağ oluşturup bildiklerimizi size aktarmak. Bu yüzden yorumlarda bize nerede zorluk çektiğinizi yazarsanız daha verimli süreç ilerletiriz.
Sanki sınav süreci zorlu bir yokuş çıkar gibi. İnşallah bu yolculukta sizin yükünüzü biraz olsun hafifletebilir ve hayallerinize gittiğiniz an, gittiğiniz gün buraya atandım demek, yazmak sizlere nasip olur.
Evet, bir yıl sonra belki de bu videonun altına yazarlar inşallah.
İnşallah. Kaynak önerileri, daha güzel süreç için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.